Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyorum. Evet, şu anda Free Fire oynayacağız. Bu videomuzda hemen başlayalım. Arkadaşlar Free Fire böyle azıcık bekletiyor, sonra giriyor. <laughs> Giriyor. Güncelleniyor. Arkadaşlar Free Fire oynuyorsanız az önceki adam var diyor, size çıktı mı? Bir de şurada orada böyle oturmuş elinde alev topu var diye pembe. O kız da var mı? Maç haksızlığa girdi. Hmm. Arkadaşlar ben direkt beşten geri sayayım olunca direkt bunun basıyorum buraya. Aa bak mesela şu anda oldu. Tam vururken ben yanlışlıkla vurmuşum. Arkadaşlar ben her zamanki gibi Doruk'a atlayacağım. Doruk da şurada. Direkt buradan atlarsanız arkadaşlar gidebiliyorsunuz. Bakın şimdi nasıl da gidiyorum Doruk'a. Doruk şurası. Kırmızı olan yer var ya şurada. Şimdi oraya gidiyoruz. Sadece ben değil, başka bir daha Doruk'a gidiyor galiba. Arkadaşlar ben aslında bununla girmeyecektim oyuna. Başka bir tane karakterle girecektim de. Yanlışlıkla buymuş. Daha iyi bir karakterle girecektim yoksa ben oyuna. Ama şurada bir şey gördüm. Ne o? Mantar mı? Bak nasıl tahmin ettim. Uzaktan bile tahmin edebiliyorum. Aha silah buraya gelir gelmez bulabilirsiniz arkadaşlar. Benim bir de bu en sevdiğim silah olduğu için. Aa bak şurada bir kişi daha var. <clears throat> İşte. Aha. <laughs> Arkadaşlar daha yeni oyuna girdi, öldürdük hemen. Şurayı bir gezelim. <laughs> Yanlışlıkla yaptım o işareti ya. Ama yine de belki benim olduğum yeri belli edebilir. Hem daha çok adam öldürmüş oluruz. Eskiden en sevdiğim silah buydu. Ama artık bu. Aa, şurada motor var, hiç kimse kapmadan kapayım. Diğer silah da yani başka bir araba eğer bulamazsam direkt ben hemen o arabayla gidiyorum ama başka bir araba da bulursam o arabayı patlatıyorum. Şimdi o araba, o arabayı patlatacağım. Şuna gideyim yanına hızlıca. Direkt şu arkadan gidelim ya. Aha, silah mermi geliyor, görüyor musunuz? Bu oyunda her zaman her şeyi hissetmek şart. Zaten anlayamazsanız direkt siz gittiniz. Aha. Mesela şu anlamadı bakın. Birazdan ölecek. Aa bakın. Ya orası geldi ya var ya. Aa bakın arkadaşlar. Hemen başka bir araç bulduysanız başka aracı direkt patlatıyorsunuz. Sizin aracınız olabiliyor ama onların aracı olamıyor. Aha bakın mesela şu arkadan hemen geldi. Çok saklanamazlar. Ben aslında hep buralarda dolaşıyorum. Hala da dolaşacağım şöyle adam arıyorum. Daha çok öldürecek adam oldukça. Aha şurada mantar var. En azından canımı getiririm. Güzel. Aha şuradan bir mermi daha.
Aa, bunu da öldürdük. Gördünüz mü arkadaşlar? Adam arayınca hemen yanında buluyorsun. Abi arkadaşlar, arabayı her zaman buralarda tam da şurada bulabiliyorsunuz. Her zaman oraya bir tane araba koyuyorlar. Oradaki merdivenlerde de bu motoru buluyorsunuz, benim şu anda bindiğim. Hemen o motoru alıp arabanın yanına gidin ve bu arabayı patlatın. Öyle yapın. Ben her zaman öyle yaparım. Ben her zaman Doruk'u tercih ediyorum.